Bugün İl Risk Azaltma Planı çerçevesinde oluşturmuş olduğumuz kurulumuzun toplantısını gerçekleştirdik. Dünya genelinde yaşanmakta olan afetlerle ilgili olarak küresel risk farkındalığı ve afet risk azaltma kültürünü teşvik etmek için 1989 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 13 Ekim tarihi Uluslararası Afet Risklerinin Azaltılması Günü olarak belirlenmiştir. Bugün bu kapsamda toplantımızdan önce Sayın İçişleri Bakan Yardımcımızın başkanlığında 81 il valimizin, AFAD Başkanımızın ve yine illerde İRAP izleme ve değerlendirme kurullarının katılımıyla bir çevrim içi toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantıya Mersin ilimiz adına burada görmüş olduğunuz kurumlarımızın temsilcileriyle İl İRAP İzleme ve Değerlendirme Kurulu olarak iştirak ettik. Bu toplantıda afet risk azaltma çalışmalarının afet yönetimindeki rolü ile ilgili konu başlıkları doğrultusunda değerlendirmeler ve bilgi alışverişlerinde bulunduk ve bu konuda yürütülmekte olan çalışmaların detaylarıyla ilgili de yine karşılıklı kurumlarımızın sunumlarını aldık. Afetlerle mücadele konusunda koordinasyon, doğru bilgiye dayalı stratejik planlama, hızlı ve doğru müdahale öne çıkan başlıklar olarak görülmektedir. Afetleri önleyemeyiz belki ama hazırlıklı olabiliriz. Zararlarını azaltabiliriz. İşte bu amaç doğrultusunda 2021 yılında ülkemiz genelinde 81 vilayetimizde yürürlüğe giren, kısaca İRAP olarak ifade ettiğimiz İl Afet Risk Azaltma Planları bu anlayışın somut bir göstergesi olarak ortaya konulmuş, uygulanmaya başlanmıştır. Bu kapsamda kurulan İRAP İzleme ve Değerlendirme Komisyonu Mersin Valiliğimiz himayesinde ilimizde de tesis edilmiştir. Bu kurulumuz Vali Yardımcısı Başkanlığında Büyükşehir Belediyesi, Mersin Üniversitesi, İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü temsilcilerinin oluşturduğu bir kuruldur. Ve bu kurulumuz süreç içerisinde bu konudaki çalışmaları yakından takip etmekte, bu plan kapsamında yerine getirilmesi gereken hizmetleri de gene takip etmektedir, izlemektedir. İRAP afet risklerini azaltma planı, afetlerin olası etkilerini ortaya koyan ve bu etkileri en aza indirebilmek için afetler olmadan gerçekleştirilmesi gerekenleri bir süreç dahilinde tarif eden, sorumluları ve sorumlulukları tanımlayan sürdürülebilir bir plan olarak belirlenmiştir. Afet risklerini azaltma planlamasında temel amaç bu konudaki çalışmaları, hazırlıkları sürdürülebilir, güvenli ve afete dirençli yerleşimleri oluşturmak suretiyle hazırlıklı olmaktır. Bu temel üzerine bütün çalışmalar ve planlamalar yapılmaktadır. Ülkemiz coğrafi konumu, toplumsal ve ekonomik yapısı, yerleşimlerin bulunduğu tehlikeli zemin koşulları, yapı stokumuzun durumu ve geçmişten günümüze yaşanan afet kayıpları dikkate alındığı zaman yakın gelecekte yaşanması muhtemel afet olayları karşısında yüksek düzeyde afet risklerine sahiptir. Ve gene her bölgemiz, her ilimiz kendine münhasır afet yoğunlukları yaşamaktadır. Son yıllarda afet yönetimi konusundaki uluslararası anlayış, afet risk azaltma çalışmalarının önemine vurgu yaparken ülkemizde süregelen afet yönetimi yapısı da benzer bir anlayışla çalışmaları sürdürülmektedir. Bir toplumun afetler karşısında dirençli olmasını sağlamak ve mümkün olduğunca afet sonrası ortaya çıkabilecek hasarları en aza indirmek amacıyla geçmişte yapılanın tersine ön aktif, yani proaktif olarak afet öncesi eylemleri, risk azaltma ve hazırlıklı olma çalışmalarını ön plana çıkarmak ve uygulamaya geçirmek temel hedeflerimizdir. Afet yönetiminde malumunuz afet öncesi, sırası ve sonrasına yönelik her bir aşama için roller, sorumluluklar ve hedefler belirlenmiştir. Her bir kurum, kuruluşun afet öncesinde, afet sırasında ve afet sonrasında yerine getirmesi gereken hizmet ve sorumluluklar bu anlamda net bir şekilde ortaya konulmuştur. Geliştirilen planlar, afet öncesinde yapılan yatırımlar, afet sırası ve sonrasında gelişecek olumsuz durumları azaltacak, daha planlı, daha koordineli, daha hızlı ve daha doğru hareket edilmesini sağlayacaktır. Özetle ne kadar iyi bir ön hazırlık yapılırsa afet sürecinin yönetilmesi de bir o kadar etkin ve verimli bir şekilde gerçekleştirilebilecektir. Afetlerle mücadelenin toplumsal bir bilinç meselesi olduğu anlayışıyla geliştirmiş olduğumuz Mersin İRAP izleme ve değerlendirme toplantımızda ilgili kurumlarımıza birlikte planlamalarımızı, eğitim ve bilinçlendirme çalışmalarımızı sürdürmekte olduğumuz, işbirliği ve güç birliği içerisinde adımlar atmakta olduğumuz bir kere daha vurgulanmıştır ki bundan sonra da gene ilgili kurum ve kuruluşların işbirliği ve güç birliği, el birliğiyle bu çalışmalar yürütülecektir. Bu bağlamda belirtmek isteriz ki afetlere hazırlıklı olmak bir memleket meselesidir. Bu meselede kayıtsız kalmak gelecek nesillere haksızlık yapmak olur. Biz şayet Bugünün nesli olarak bu konudaki sorumluluklarımızı harfiyen yerine getirirsek, işte bizden sonra gelecek olan nesiller afetlere karşı çok daha dirençli olacaktır, çok daha bilinçli olacaktır, çok daha hazırlıklı olacaktır. Afet risklerini azaltma planı hazırlama kılavuzuna istinaden 2021 yılında Mersin İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü Sekreteriyası'nda ilgili kurum ve kuruluşlarımızın katılımıyla Mersin İl Afet Risk Azaltma Planı hazırlanmış ve 5 yıl süreyle geçerli olmak üzere yürürlüğe girmiştir. 2021'de yürürlüğe giren bu planımız 2026 yılına kadar geçerliliğini muhafaza edecektir. Tabii bu sürecin belirlenmiş olması başından sonuna kadar aynı maddelerle gideceği anlamına gelmiyor. Sürekli bir güncelleme ve yenileme çalışmaları, yaşanan gelişmelere uyarlama çalışmaları da bir yandan devam etmektedir. Nitekim bir önceki toplantımızda bu konuda ilgili kurumlarımızla değerlendirmelerimizi yaptık. Bilgin güncellemeleri ve yaşanan gelişmelere ilişkin sorumlu kurumlarımızın üzerinde hassasiyetle durması ve adımlar atması, çalışmalar yapması gereken hususları da yeniden belirledik ve ilgili kurumlarımıza da tevdi ettik. Bu İRAP kapsamında az önce ifade etmeye çalıştım. Elbette ki her ilin, her bölgenin kendine göre risk durumları söz konusu. Mersin ilimizi mercek altına aldık, değerlendirdik. Tabii ki bu değerlendirmelerimizi bilimsel çalışmalar ışığında yaptığımızı da ifade etmek isterim. Genel hatlarıyla İçişleri Bakanlığımız, AFAD Başkanlığımızın belirlemiş olduğu kriterler. Bununla birlikte Mersin'de de Mersin Üniversitemizin temsilcisi de kurulumuzda yer alıyor ve bu süreçlerde yaptığımız çalıştaylarda ve diğer çalışmalarda, bilimsel çalışmalarda muhakkak işin hem teorik boyutunu, bilimsel boyutunu da önemsediğimizi bir kere daha ifade etmek istiyorum. Kurullarımız bunu muhakkak dikkate alıyor ilgili birimlerimizde. Bu konuda bu planlar oluşum sürecinde ilimizin risk haritasını çıkarttık. En yüksek riske sahip ilk 6 afet çeşidini bu planlarımıza dahil ettik. Bunlardan birincisi sel ve taşkın. İlimizde yaşanması en çok muhtemel olan afetler arasında sel ve taşkın. Bir diğeri orman yangınları, diğeri meteorolojik ve iklim değişikliği kaynaklı afetler, bir diğeri teknolojik ve endüstriyel kazalar, diğer bir maddemiz heyelan ve benzeri nedenlerle oluşan kütle hareketleri, kaya düşmeleri ve deprem olarak 6 afet çeşidi belirlenmiş durumdadır. Tabii bu afet türleri belirlendikten sonra afetlere ilişkin hazırlık, bilgilendirme, farkındalık, eğitim ve koordinasyon gibi başlıklara yönelik de çalışmalar yapılmaktadır. Ve bu çalışmalar eylemler şeklinde pay edilmiştir. Az önce sıralamış olduğum afet türlerine karşılığında hangi eylemlerin yerine getirileceği de gene bu İRAP çerçevesi içerisinde, İl Risk Azaltma Planı çerçevesinde belirlenmiştir. Şimdi onları ifade etmek isterim. Sel ve taşkın afetine ilişkin 107 eylem, orman yangını afetine ilişkin 23 eylem, meteorolojik ve iklim değişikliği kaynaklı afetlere ilişkin 37 eylem, teknolojik ve endüstriyel kazalara ilişkin 9 eylem, heyelan, kaya düşmesi gibi afetlere ilişkin 27 eylem, deprem afetine ilişkin 32 eylem olmak üzere toplam 235 eylem belirlenmiştir. Bu eylemlerden 10'u kırmızı, yani öncelikli eylem olarak belirlenmiştir. Her bir eylem konusunda tek bir kurum sorumlu olup toplamda da 35 kuruma bu anlamda, bu bağlamda görev tevdi edilmiştir. Yani bu 235 eylemi ilimizde 35 ayrı kurum yerine getireceği çalışmalarla icra edecektir, etmektedir ve bu çalışmalarda takip edilmektedir değerli basın mensupları. Peki bugüne kadar bu eylemler çerçevesinde ne yaptık? Bunların somut olarak anlaşılması için birkaç örnek vermek isterim. Özellikle de en öncelikli 10 farklı kırmızı eylemle ilgili yapılan çalışmalar hakkında. Bunlardan birincisi Silifke ilçemizde Cami Kebir Mahallesi'ndeki muhtemel kaya düşmesi afeti nedeniyle yapılması kararlaştırılan kaya ıslahı tamamlanmıştır. Konunun mantığının daha iyi anlaşılması anlamında bu örnekleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu risk analizleri yapılırken il merkezi, ilçelerimiz, mahallelerimiz, kırsal mahallelerimiz bir tarama çalışması yapılıyor ve burada genel hayata etkisi olan hususlar belirleniyor. Akabinde de onunla ilgili adımlar atılıyor. Eğer o yerleşim alanıyla ilgili işte bu ilk maddede olduğu gibi muhtemel bir kaya düşmesi riski varsa ve bunun oraya müdahaleyle giderilmesi mümkünse o kayanın ya oradan alınması ya da sabitleştirilmesi o yapılıyor. Eğer bu mümkün değilse oranın tahliye edilmesi ve yeni bir yerleşim oluşturulması ki Cami Kebir Mahallesi'nde o kaya düşmesiyle ilgili teknik çalışma neticesinde yerleşimin taşınmasına gerek olmadığı ve oranın ıslah edilebileceği gene teknik personel, ilgili mühendislerimiz ve bilim insanlarımız tarafından belirlenmiş ve bu konuda İçişleri Bakanlığımız tarafından sağlanan, AFAD Başkanlığımız tarafından sağlanan kaynakla oradaki yapım çalışması tamamlanmış ve risk bertaraf edilmiştir. Değerli basın mensupları, yangın gene ilimizde risk olarak en önde olan afet çeşitlerinden biri olduğunu biraz önce ifade etmiştim. Bu kapsamda da yangın riskinin yüksek olduğu sezonda kırsal mahallelerimizde, köylerimizde ve mesire yerlerinde dolu tanker bulundurulmaktadır. Merkezden uzak ilçelerimizde, kırsal mahallelerde 100 adet 3 tonluk su tankeri dağıtılmış olup kullanımı ile ilgili gerekli eğitimler de verilmiştir. Bu çalışma, birinci maddedeki çalışma AFAD İl Müdürlüğümüz tarafından, ikinci maddedeki çalışma da Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından yerine getirilmiştir. Ayrıca yine Yangın öncesi sezonda yaz aylarına girerken yangın ulaşım yollarının açık hale getirilmesi önemli. Bu eylem sorumluluğu çerçevesinde de Orman Bölge Müdürlüğümüz tarafından gerekli çalışmalar düzenli olarak yapılmaktadır. Bu kapsamda 2024 yılında 11.170 kilometrelik orman yolu bakımı, 264 adet stoplama çukuru, 60 kilometre yangın önleme tesisi yapılmıştır. Özellikle stoplama çukurlarının sayısının 264'e yükseldiğini görüyoruz. Geçen yıldan bu yıla artış gösterdiğini görüyoruz. Bu konudaki çalışmaları da Orman Bölge Müdürlüğümüz yerine getirmektedir. Ayrıca Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından gene sulama suyu şebekesine 200 adet hidrant dediğimiz su vanası yapılmıştır. Gene bu da bir yangın anında Orman Bölge Müdürlüğümüzle hem su havuzlarının orman yangınlarına müdahalede kullanılması, bir yandan da belediyemiz tarafından kurulan bu 200 adet hidrantın gene sisteme entegre edilmek suretiyle yerinde daha hızlı, daha etkin bir mücadelenin yapılması sağlanmaktadır. Berdan Çayı'na erken uyarı sistemi kurulmasına yönelik çalışmalar ise DSİ 6. Bölge Müdürlüğümüz tarafından yürütülmekte olup yatırım programına alınmıştır. Burada da DSİ Bölge Müdürlüğümüz bir erken uyarı sistemi çalışması yürütecektir. Sel taşkın riskine bağlı olarak aşırı yağış uyarıları öncesinde sokak ve caddelerdeki mazgalların temizlenmesi çalışmaları gene MESKİ tarafından düzenli olarak yapılmaktadır. Bir diğer maddemiz Pamukluk Barajı içme suyu arıtma tesisi ile ilgili sel hattının yapılması ile ilgili projeler 2024 yılında İRAP kapsamına alınmıştır. DSİ 6. Bölge Müdürlüğü ve MESKİ bu söz konusu projelerle ilgili çalışmaları takip etmektedir. Pamukluk Barajı malumunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle geçtiğimiz sene sonunda açılışı yapılmıştı. Gövde tamamlanmış ve su tutmuştu. Bir önceki yıl başlamıştı. 280 milyon metreküp su tutma imkanı sağlayan ülkemizin en büyük baraj projelerinden birisi malumunuz. O projemizin sulama suyu kanallarının ihalesi DSİ Genel Müdürlüğümüz tarafından yapıldı. Gene içme suyu şebekesinin ihalesi de DSİ Genel Müdürlüğü tarafından yapıldı. Burada beraberinde arıtmanın da yapılması gerektiğinden ve aciliyet de arz ettiğinden İRAP kapsamında değerlendirmesine yönelik belediye başkanlığının bir önerisi, MESKİ'nin genel müdürünün bir önerisi vardı. Bu konuyu da ilgili komisyonlarımızda değerlendirdik ve bu kapsamda Pamukluk Barajı içme suyu 35 kilometrelik isale hattının 6675 metre Boru imalatının da sahaya naklinin DSİ tarafından yapıldığını da belirtmiş olalım değerli basın mensupları. İRAP kapsamında belirlenen toplam 85 eylem ile ilgili kurum kuruluşların çalışmalarının tamamlandığını bu vesileyle ifade etmek isterim. Biraz önce somut birkaç örneği verdim ama toplamda belirlemiş olduğumuz eylemlerden 85 eylemin ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından çalışmaları tamamlanmıştır. Bu kapsamda 83 eylem devam etmekte. Diğer eylemlerle ilgili çalışmalar da kesintisiz bir şekilde yürütülmektedir. Tüm afet risklerine karşı vatandaşlarımızı bilgilendirme, farkındalığını artırma gibi konularda da gerek okullarımızda gerekse kamuya açık alanlarda her vesile eğitim, bilgilendirme, bilinçlendirme çalışmaları yapılmaktadır. Orman Bölge Müdürlüğümüz tarafından ormanlarda vatandaşlara piknik için 2024 yılında 6 adet orman parkı olmak üzere toplam 59 adet orman parkı tesis edilmiştir. Burada şunu belirtmek isterim. Yaz döneminde ormanlarımıza giriş çıkışları yasaklamak durumunda kalıyoruz. Bu da gene aslında risk azaltma planı çerçevesinde yerine getirdiğimiz eylemlerden birisi, afetlere yönelik önleyici hizmetler bağlamında. Aslında vatandaşlarımızın ormanlardan faydalanmasını arzu ediyoruz. Fakat riskler de taşıdığı için ve orman yangınlarının ağırlıklı olarak %80, %90 nispetinde insan kusurundan kaynaklandığı bildiğimiz için böyle önlemler alıyoruz. Vatandaşlarımızı ormanlarımızdan, ormanlarımızın güzelliğinden faydalanmasına yönelik çalışmalar kapsamında ise işte bu tür orman parkları tesis ediyoruz ki ormandan mahrum kalmasın vatandaşlarımız ama kontrollü alanlarda, rastgele girmek suretiyle değil, kontrollü alanlarda gitsinler, pikniklerini yapsınlar ve orada herhangi bir yangın riski ortaya çıkmadan, yangın ortaya çıkmadan bu faaliyetler yerine getirilsin. Bu yönlü de yine vatandaşlarımızın lehine çalışmalarımız var. Oralarda tabii ilgili birimlerimiz azami hassasiyetle tedbirleri alıyor ve uyguluyorlar. Yakın bir geçmişte, geçtiğimiz ay içerisinde 12 Eylül 2024 tarihinde AFAD Başkanlığımız tarafından 2024 yılı için belirlenen 6 bölge tatbikatından biri olarak ilimizde oldukça geniş katılımlı ve ayrıntılı bir deprem tatbikatı gerçekleştirdik. 6 Şubat depremlerini yaşadık. Ben bu vesileyle depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza şifalar temenni ediyorum. İnşallah böyle afatlar bir daha yaşanmasın temennisinde bulunmak istiyorum. Deprem bizim de risk analizlerimiz içerisinde yer alan ve ülkemizin genelinde en çok yaşanan ve etkisi en çok olan afet türlerinden birisi.
Bu kapsamda belirlenen 6 ilden birisi Mersin ilimizdi. Tatbikat ile tüm kurumlarımız, ekiplerimiz, gönüllülerimizle afet anında nasıl bir araya geleceğimizi ve nasıl koordine olacağımızı yerinde görme fırsatı elde ettik. Ekiplerimizin aslında reflekslerini ölçtük. Kapsamlı bir tatbikattı, gerçekçi bir tatbikattı. Destek illeriyle koordineli bir şekilde bir senaryo dahilinde bu tatbikatımızı gerçekleştirdik ve kurumlarımızın araç, gereç, personel açısından bir afet anında nasıl davranacağı, nasıl bir hal tarzı içerisinde olacağı, olaylara nasıl müdahale edeceği, nasıl neticelendireceği ile ilgili bir ölçümleme aslında yapmış olduk. Bundan sonra da tatbikatlar, hem masa başı tatbikatlar hem alan tatbikatları devam edecek. AFAD Başkanlığımızda koordineli bir şekilde. Burada da amaç, nasıl ki İRAP kapsamında riskleri azaltmaya çalışıyoruz, tatbikatlarımızda da vatandaşlarımızın bilinçlenmesini, AFAD konusunda duyarlı olmasını sağlamaya, bir yandan da sorumlu birimlerimizin bu konudaki yeterlilik düzeyini daha da ileri noktalara taşımaya çalışıyoruz. Taşımayı hedefliyoruz. Bu vesileyle de bu tatbikata katılan kurumlarımıza da bir kere daha katkılarından, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. İRAP'ın maksadını, kapsamını, ilimiz düzeyindeki çalışmaları genel hatlarıyla özetlemeye çalıştım. Sözlerimi tamamlarken şunu ifade etmek isterim. Afetler hayatın bir gerçeği, dünyanın bir gerçeği. Ülkemiz de afetlere maruz kalan ülkelerden birisi. Coğrafyamız, Türkiye'miz, Anadolu'muz. Hemen hemen bütün illerimizde birden fazla afet türünü görmekteyiz, yaşamaktayız. Ne kadar hazırlıklı olursak bu planları, bu analizleri, bu eylemleri vaktinde ve zamanında kararlı bir şekilde, etkin bir şekilde, koordineli bir şekilde işbirliği içerisinde gerçekleştirir, yerine getirirsek afetlerin etkisini de minimize etmiş oluruz. Elbette ki en büyük dileğimiz, duamız afetlerin yaşanmamasıdır. Ama ne diyoruz? Önce tedbir, sonra tevekkül. Tedbirli olmak durumundayız çünkü afetlerin yaşanması kaçınılmaz. Tarihsel gelişimler bunu gösteriyor. Daha yakın geçmişte yaşadığımız afetlerde bu gerçekle yüz yüze gelmemizi, yüzleşmemizi bize gösteriyor. Dolayısıyla gerçekçi bir yaklaşımla imkanlarımızı seferber ederek, ki bu konuda diğer bütün alanlarda olduğu gibi sağlamış oldukları desteklerden, imkanlardan dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza, Bakanlığımızın ilgili birimlerine, AFAD Başkanlığımıza biz ilimiz adına şükranlarımızı sunuyoruz. Bu konuda görev alan AFAD birimlerimiz olsun, Bu İRAP kapsamında kurullarımızda görev alan, hem kurulda görev alan 6 kurumumuz ve devamında 35 kurumumuz ve aslında bütün kurum ve kuruluşlarımız, hem devletimizin kurumları, birimleri hem de kamu yararına çalışan derneklerden, vakıflardan tutun gönüllülerimize kadar, vatandaşlarımıza kadar katkı ve emeği olan hem afetlerin hazırlık sürecinde hem sırasında hem sonrasındaki çalışmalara katkısı, emeği olan herkese ilimiz adına, kurulumuz adına şükranlarımı sunuyorum ve siz değerli basın mensuplarına da bu konuya göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Sizler bu konuda çalışmaları yansıtmak suretiyle toplumsal bir duyarlılığın, toplumsal bir hafızanın oluşmasına katkı sağlıyorsunuz. Bugün de bu davetimize icabet ettiniz, sağ olunuz. Sizler aracılığıyla bir kere daha ben özellikle Mersinli saygıdeğer hemşerilerimize seslenmek istiyorum. Afetlere hazırlıklı olmalıyız. Afetler konusunda duyarlı olmalıyız. Adımlarımızı atarken, bir evimizi inşa ederken kesinlikle yönetmeliklere uygun şekilde inşa etmeliyiz ve evimizde çocuklarımızı afet bilinciyle yetiştirmeliyiz. Elbette ki okullarımızda onlara rehberlik ediliyor, aydınlatılıyor, öğretiliyor ama evlerde de bu duyarlılığın devam etmesi çok önemli. Bu anlamda da bir hazırlık ve bulunduğumuz binaların sağlamlığıyla ilgili bir apartman binasında oturuyorsak bu konuda komşularla da bir araya gelmek suretiyle, orada bir değerlendirme yapmak suretiyle devletimizin sunduğu yerinde dönüşüm dediğimiz, eğer yönetmeliklere uygun değilse o bina, yerinde dönüşümle ilgili imkanlardan da faydalanalım. Devletimiz bu konuda imkanlar sunuyor. Tabii ki sorumlu birimler, belediyeler bu konuda alanda ki eylem planlarımızda bu da var. Kentsel dönüşümü önemsemesi gerekiyor. Kentsel dönüşüm konusunda adım atması gerekiyor. Vatandaşlarımızın da bu süreçte işbirliği yapması gerekiyor. Bu şekilde eski yapıların, yerleşimlerin yenilenmesi ve depreme dayanıklı hale gelmesi mümkün olur. Keza yangın konusunda kampanyalar yapıyoruz. Orman Benim kampanyası yapmıştık Tarım Orman Bakanlığımızın himayesinde. Adından da anlaşılacağı gibi ormanlar bizim, hepimizin serveti. Oraları korumak, kollamak, yangın riski olabilecek en ufak bir unsura bile müsaade etmemek, sorumlu birimler kadar vatandaş olarak hepimizin görevidir. Bu konuda da duyarlı olmamız. Sel yine bizim risk alanlarımızdan birisi. Bu konuda da dere yataklarına kesinlikle yaklaşmamak, ev yapmaya tevessül etmemek, varsa da bunların bertarafı konusunda, taşınması konusunda gene ilgili birimlere yardımcı olmak. Hasılı toplumsal bir duyarlılıkla kurumlarımız bir yandan üzerine düşen adımları atacakken bir yandan da bizler vatandaş olarak yapacağımız bir işte, bu bir yatırım olabilir. Bir gün burada afet olursa ne olur sorusunu sorup tedbirli hareket etmek. Bir ev yapacağımız zaman keza aynı. Elbette tekrar ifade etmek gerekirse sorumlu birimler, kurumlar yönlendirme yapacak, denetleyecek ama vatandaş olarak biz de öz denetimimizi yapacağız, yapmalıyız. Duyarlı olmalıyız ki afetin her türüne karşı toplumsal bir direnç Oluşturalım, hazırlıklı olalım, etkisini minimize edelim diyorum. Bu duygularla bütün bu çalışmalarımızın afetlerin risklerinin azaltılmasına katkı sağlamasını diliyorum. Bu konuda görev alan, alacak olan bütün kurumlarımıza hem bugüne kadar yerine getirmiş oldukları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarda da başarılar diliyorum. Afetsiz günler, afetsiz yıllar diliyorum. Ama son söz olarak da bütün afetlere karşı duyarlı ve hazırlıklı olalım diyorum. Siz değerli basın mensuplarına da iştiraklerinizden dolayı teşekkür ediyorum.